Kuşum hoş geldin. Aç mısın?
Değilim.
Bir şeyler yiyeceksen bence hemen ye. Çünkü birazdan işten kaçacak.
Niye çağırdın beni? Ne istiyorsun hala? O pis şantajından kurtulmamız zoruna gitti değil mi?
Hem de ne? Senem kuşumu telli duvaklı gelin edemeyeceğim diye sen bir üzül, bir üzül. Yemelerden içmelerden kesildim, öyle böyle değil.
Beter ol. Ne söyleyeceksen söyle çabuk. Yüzünü bile görmeye tahammül edemiyorum senin.
Öyle mi diyorsun prenses? Ha? Siz ne oldu ya, bizi korkuttunuz, bizden kurtulduğunuz konu kapandı falan mı sanıyorsun? O iş öyle değil.
Tam da öyle oldu. İstiyorsan babamın videosunu bütün dünyaya yay. Biz de elimizdekileri savcılığa veririz. Bütün eski suçlarınızı itiraf etmişsiniz. Anında tutuklattırırım seni.
Ya bak görüyor musun, bak titremeyi görüyor musun? Hep korku bunlar.
Bak artık bırak peşimi, tamam mı? İnsanların ekmekleriyle de oynama. Senin derdin bizimle değil mi? Ne istiyorsun Arda'dan, Burhan amcadan?
Bunlar daha iyi günleri. Gerçekten sen o kadar üzüleceksin ki benimle evlenmediğine.
Ya sen neden bu kadar istiyorsun benimle evlenmek?
Küçüğüm. Ama bu kadar saf olma artık, aç gözlerini. Ya sizin sadece İstanbul'daki ve güneydeki otellerinizin değeri ne kadar haberin var mı senin? He? Bizim paralarla da birleşince bu servet oluyor. Otur otur gitme bir yere bak. Biraz sonra çok önemli şeyler olacak, kaçırmanı istemem.
Bana da versene kızım. Sağ ol. Siz durun, ben bakarım. Buyurun memur bey. Hayırdır?
Kapıdaki araba sizin mi?
Neden memur bey? Ne oldu ki?
Arabayla ilgili bir ihbar var. Aramamız lazım.
Affedersiniz de bu ihbar neyle ilgili acaba?
Uyuşturucu.
Anahtarı getir. Hadi, hadi.
Memur bey, bir yanlışınız vardır. Benim kardeşimle öyle uyuşturucuyla falan bir işi olmaz.
Onu birazdan anlayacağız.
Tamam kızım, tamam. Bırak da memur beyler işini yapsın.
Arda.
Ah be Arda. Ben demedim mi oğlum bu işler bize göre değil diye. Allah aşkına sen neye bulaştın Arda?
Baba kimseye bulaşmadım. Ben çalışıp para kazandım sadece.
Temiz. Temiz. Bir de bagaja bakalım.
Of.
Ne olacak şimdi?
Baba benim hiçbir şeyden haberim yok. Abi yemin ederim benim hiçbir şeyden haberim yok. Ben bu arabayı daha dün gece teslim aldım taksiye çıkmak için. İçinde ne var ne yok bakmadım bile.
Onu emniyette anlatırsın.
Memur bey bakın gerçekten bir hata yapıyorsunuz. Memur bey bakın benim oğlum gerçekten böyle bir şey yapmaz.
Arda korkma bak, tamam mı? Suçsuz olduğunu anlaşılacak, merak etme.
Abla. Abla vallahi ben bir şey yapmadım. Benim ne işim olur uyuşturucuyla ya? Baba yardım edin.
Arda.
Ha tamam öyle mi? Çok güzel. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Nazımcığım ödemeyi getirip elden yapacaklar. Tamam. Çok teşekkür ederim. Oldu, görüşürüz. Müjdemi isterim. Senem Kuş.
Ne müjdesi, ne saçmalıyorsun sen yine?
Ben değil, ben değil. Ya senin taksici. Rahat durmuyor ki oğlan. Tutuklamışlar.
Ne tutuklanması ya? Niye tutuklansın ki Arda?
Uyuşturucu.
Ne kadar yazık. Çok yazık. Gözümüzün önünde bir gencin daha hayatı karardı gitti.
Ne yaptın sen? Ha ne yaptın sen? Ne yaptın?
Senem Kuş ama beni sen mecbur bıraktın. Tutturdun bir taksici taksici al işte 20-25 sene yatar en az. Ha hapse girmesini istemiyorsan bu evlilik teklifini tekrar düşün bence. Düşünürken de unutma ki sen evet diyene kadar durmayacağım. E ben belli ki hayırı kabul etmiyorum. Ha? Bu olmazsa başka bir taraftan saldıracağım. Saldıracağım yani. Tamam.
Ya ne oluyor içeride memur bey? Bir malumat verin Allah aşkına.
İfadesi alınıyor bey amca.
Yani ifadeden sonra bırakacaksınız değil mi?
Yok. Nöbetçi mahkemeye çıkana kadar nezarette misafir edeceğiz oğlunuzu.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Efendim Elif.
Erhan neredesin sen? Şirkette misin hala?
Şirketi gezelim mi?
Zevkle.
Yok, şirketteyim hala. Halledemedim. Ne oldu ki?
Erhan, Arda'yı tutukladılar.
Ne? Ne tutuklaması? Ne diyorsun ya sen?
Ne olur gel hemen buraya bak, durum çok ciddi.
Tamam, hemen geliyorum Elif. Allah kahretsin ulan.
Komiserim, komiserim bakın bir yanlışlık olmalı. Yani benim oğlum daha dün çalışmaya başladı o arabayla. Sırf eve ekmek getirmek için.
Beyefendi, korsan taksi falan diyorsunuz. Zaten yasa dışı bir iş yapıyor. Arabada paket paket uyuşturucu çıktı. Ne yapmamızı bekliyorsunuz? Bu çocuk tutuklanacak.
Ya elinizi ayağınızı öpeyim. Bizim öyle şeylerle işimiz olmaz ki. Kim yaptıysa benim oğlum o arabayı teslim almadan önce koymuştur o zehirleri arabaya. Bizim vallahi billahi böyle işlerle işimiz olmaz ya.
Anlıyorum sizi beyefendi ama yapacak hiçbir şeyim yok. Hakimin karşısına çıkar, anlatır derdini. Masumsa salarlar.
Peki hüküm giyerse ne kadar yatar?
6 ila 8 yıl arası yatar.
Babacığım. Tamam sakin ol ne olur tamam mı? Lütfen.
6 ile 8 yıl diyor ya.
Tamam daha hiçbir şey belli değil. Arda.
Arda. Oğlum.
Baba.
Oğlum.
Baba kurtarın beni buradan ne olur abla.
Merak etme oğlum, merak etme sen.
Arda merak etme kurtaracağız tamam mı? Merak etme sen.
Sen sakin ol.
Kurtarın beni buradan abla.
Arda merak etme.
Babacığım.
Elif. Burhan baba ne oldu? Ne durumda? Niye tutukladılar Arda'yı?
Sorma oğlum, sorma. Bu bir araba buldu ya bir yerden. Hani korsan morsan hani.
Evet baba.
Arabanın içinde meğerse uyuşturucu varmış. İhbar gelmiş, polisler geldi kapıya dayandı. Arabayı aradılar, uyuşturucuyu buldular. Meğerse o Zafer denen iblis kurmuş tuzağı.
Şimdi biliyorum ben ona yapacağını.
Dur oğlum, dur, dur, dur. Şu Arda'nın akıbetini bir öğrenelim. Sonra ben yapacağımı biliyorum.
Neymiş baba peki durumu Arda'nın? Ne diyorlar? Yani bir şey demiyorlar mı?
Nezarette şimdi. Oradan da nöbetçi mahkemeye sevk edeceğiz diyorlar.
Allah Allah.
Sonra da tutuklayacağız dediler.
Arda?
Arda, Arda.
Arda!
Oğlum bak sana tuzak kurmuşlar, tamam mı? Kurtulacaksın, merak etme.
Arda sakın bak kafana takma. Masumluğunu biz ispatlayacağız kardeşim. Sen masumsun. Tamam mı? Takma kafana, tasa yapma. Tasa yapma. Kafanı rahat bırak.
Bana o Zafer denen herifin adresini verin hemen.
Baba yok. Ben gidip çok güzel konuşacağım onunla. Çok güzel.
Sen burada Elif'in yanında kalacaksın. Arda'ya mukayyet olacaksınız, tamam mı? O Zafer denen oğlumu bu pisliğe nasıl bulaştırdıysa o şekilde çıkartacak.
Baba tamam o zaman beraber gidelim.
Babacığım Erhan haklı olmaz. Birlikte gidin en azından.
Elif doğru söylüyor baba. Allah aşkına beraber gidelim şuraya.
Ya sana mı soracağım ne yapacağımı? Sen Elif'in yanında kalacaksın diyorum. Ver şu herifin adresini bana ver hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.